Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Custom Pack kişisel paket etkinliğinden bahsetmek istiyorum. Eski versiyonları kanalımda mevcuttu. Siz sevgili izleyicilerime özel yeni versiyonda çekmeye karar verdim. Şimdi etkinliğimize geçiş yapalım. Öncelikle burada farklı farklı U C paketleri var. Bu U C paketlerini alırken oyun bizden hediye seçmemizi istiyor. Hediye seçmediyseniz fiyatlar bu şekilde e, pasif duruyor. Ancak hediye seçtiyseniz böyle sarı şekle dönüyor. Buradan satın alabilirsiniz. Fiyat farklılıkları Android ve iOS'lara değişiklik gösterebiliyor. Şimdi etkinlik kurallarına öncelikle bir göz atalım. Kural bir. Etkinlik süresince her kişisel paket sadece bir defa satın alınabilir. iki. Kendine özel kişisel paketini oluşturmak için beğendiğin öğeleri seç diyor. üç. Ek U C iadesi için U C artı öğelerini seç diyor. Şimdi ilk paketimizi tıklayalım, altmış U C. sekiz lira otuz kuruşmuş bu. Tıklıyorum. Bakın burada e, artı yüzde on yazıyor. Bunu seçtiğimizde altmış altı U C gelecek bize. Ama bunu değil başka bir şey seçtiğimizde altmış U C gelecek. Oyun burada bir değişiklik yapmış. Artı yazanları alırsanız ek bir U C iadesi alıyorsunuz. Ee, sonra diğer ödülü geçtiğinizde ise burada sandık kuponları ya da kupon parçacıkları veriyor. Şimdi bu altmış U C'lik pakette sandık kuponları veriyor ve A G veriyor. Ee, şimdi yüz yirmiye geçelim. Bakın burada da aynı şekilde e, U C artı var. Bakın yüz yirmi U C, buna bastığımızda artı on iki U C veriyor. Ediyor bize yüz otuz iki U C. Ee, ek şeye bakalım. Bakın burada parçacıklara döndüler. İşte premium sandık kupon parçacığı, klasik sandık kupon parçacığı, malzeme sandığı kuponu ve A G. E, yüz seksene geçelim. Bakın yüz seksende de iki tane eşya seçmemizi istiyor yine. Buradan e, artı on yazan e, M yedi yüz altmış iki desenine tıklıyorum. Burada da on sekiz U C iade etti. yüz doksan sekiz U C alıyorsunuz üç dolara. Şu an bu e, Türk lirasına dönmedi. Neden dönmedi bilmiyorum. E, şimdi iki yüz U C'ye geçelim. Pardon, şu diğer ek eşyasını da bir seçelim. E, on iki parça klasik sandık kupon parçası veriyor. yirmi beş adet e, klasik sandık kupon parçacığı veriyor. beş tane malzeme sandığı kuponu veriyor. bin beş yüz de A G veriyor. Bunların arasında seçim yapabilirsiniz. Şimdi iki yüz U C'liye geçelim. Burada da üç tane e, hediye seçmemizi istiyor. Tıklıyorum. Bakın burada U C artı on yazıyor. Buraya tıkladığımda otuz U C iade veriyor. Yani üç yüz otuz U C alıyorsunuz. Tekrardan tıklayalım bir diğer ödüle. Burada da altı adet premium sandık kuponu, altı adet klasik sandık kuponu, on iki adet malzeme sandığı kuponu ve üç bin altı yüz A G veriyor. A G ne işe yarıyor derseniz, e, A G şans sandığında kullanabiliyorsunuz. Çok kullanışlı bir şey. E, siz bilirsiniz. Ben olsam A G'yi alırdım.
Şimdi üçüncü ödülümüze geçiş yapalım. Burada üçüncü ödülümüz ise popülerlik, boya, yoldaş yemi ve telsiz. E, popülerliği seçiyorum. Bakın bu şekilde aktif oldu paketimiz. Ödülleri seçmediğiniz takdirde e, bu ödeme kısmı sarı olmaz. Ödülleri seçtikten sonra sarı oluyor. Şimdi altı yüz U C'ye geçelim. Şimdi altı yüz U C üç hediye seç diyor. Artı on. Buraya tıkladığımda altı yüz altmış U C alıyoruz. Diğer ödülümüze geçelim. üç bin altı yüz A G, on iki malzeme sandığı kuponu, altı klasik sandık kuponu ve altı adet de premium sandık kuponu var. Bunlardan bir tanesini seçmeniz gerekiyor. Ben yine A G'yi seçiyorum öylesine. Ee, üçüncü ödülde ise yine aynı şekilde e, popülerlik, telsiz, boya ve yoldaş yemi var. E, bu popülerlik dört yüzmüş tanesi. Bu şekilde alabilirsiniz. Şimdi silah desenlerinden bahsetmek istiyorum. Vahşi Leylak V S S. Bunu gümüş parçacıkla alabiliyorsunuz. Bunu da aynı şekilde. Bunları hatırlamıyorum ancak bakacağım. Bu arada şu bende var diye hatırlıyorum. Şöyle bir bakalım silah desenlerine. Aa, elimdeki o değil mi? Bir dakika bakacağım. Evet. Şimdi biz e, o dükkandaki eşyaları inceleyelim. Silahlar. O V S S'in olduğundan eminim. Gördüğünüz üzere. Gümüş parçacıkla alabilirsiniz. Ama U C iadesi için oradan almak daha mantıklı. E, sonrasında D B S vardı. Bakalım. Bak o silahtan var. Bu da A G ile alınıyormuş. Bu da gümüşle alınıyormuş. Ama A U G var mı hatırlamıyorum. Bir bakayım. Şöyle göz atıyorum. O A U G'dan yok sanırım. O A U G'u da nereden aldım hatırlamıyorum. Etkinlik bu şekilde. Eski Custom Pack etkinliğinde böyle artı on diye bir etkinlik yoktu. Şimdi bu artı on yazanları e, ödüllerinize eklerseniz ek bir U C iadesi veriliyor. Zaten bakın kurallarda belirtilmiş. Kural üç. Ek U C iadesi için artı U C öğelerini seçin diyor. Seçtiğimizde ilk pakette altı U C, ikinci pakette on iki U C, üçüncü pakette on sekiz U C, dördüncü pakette otuz U C ve sonuncu pakette ise, durun seçmemişik. Burada altmış U C veriyor. Gitgide e, böyle artıyor. E, istediğiniz alabilirsiniz ancak artı on yazanlara alırsanız böyle ek bir U C veriyor oyun.
Etkinlik bu şekilde. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz. Aklınıza takılan şeyleri yorumlar kısmında sorabilirsiniz. E, bu etkinlik sizde çıkmıyorsa bölgeden kaynaklı olabilir. Bölgeden bölgeye etkinlikler ve özellikler değişiklik gösteriyor maalesef.